Seçimin ertesi gününde onların telefonları acı acı çalacak. Açtıkları telefonun ucunda bir ses duyacaklar. Ben Kemal, geliyorum.
Evet kıymetli dostlar, yola bu sözlerle çıkmıştı Bay Kemal. Ama çok şükür ki yine kaybetti. Neden mi çok şükür? Hep beraber haberleri biraz incelediğimizde neden çok şükür dediğimi siz de anlayacaksınız. Kılıçdaroğlu'nun kaybetmesi muhalefetin yanı sıra başta FETÖ'cüler olmak üzere terör örgütlerini de hüsrana uğrattı. Kılıçdaroğlu'nun K H K'lılar göreve iade ve yeniden yargılama vaatleri üzerine Türkiye'ye dönüş hazırlığı yapan FETÖ'cülerin biletleri yandı. FETÖ'cü Adem Yavuz Arslansa C H P'nin yine sınıfta kaldığını söyledi. Seçmenlerin yüzde elli iki nokta on sekizinin oyunu alarak yeniden Cumhurbaşkanı seçilen Erdoğan'ın galibiyeti muhalefetin yanı sıra terör örgütlerini de hüsrana uğrattı. Bu örgütlerin başındaysa muhalefetin her fırsatta göz kırptığı FETÖ geliyor. Millet İttifakı ve Kılıçdaroğlu'nun K H K'lıları göreve iade ve yeniden yargılama vaatleri üzerine ülkeye dönüş için aldıkları biletler yandı. Firari örgüt mensuplarının Kılıçdaroğlu'na oy verilmesi için telkinlerde bulunan isimleri ise muhalefete ateş püskürüyor. FETÖ'cü Hakan Şükür, biz elimizden geleni yaptık ama siz bilirsiniz derken Cevheri Güvense muhalefetin şapkasını önüne koyup sarayın muhalefeti olmaktan çıkıp bütün rejimin tamamına muhalefet yapacağı bir düzeni başlatması lazım bugünden itibaren. Bunu başlatması için de bütün partilere tek tek çuvaldızı batırma zamanının geldiğini düşünüyorum diye yazdı. FETÖ'cülerin güvenli liman olarak gördüğü ve yoğunluklu olarak firar ettiği Kanada, Amerika Birleşik Devletleri, Yunanistan, Güney Afrika ve Büyük Britanya gibi ülkelerde Kılıçdaroğlu'na yüksek oranda oy çıktığı görüldü. Kılıçdaroğlu Kanada'da yüzde seksen nokta dokuz, Amerika Birleşik Devletleri'nde yüzde seksen iki nokta altı, Büyük Britanya'da yüzde seksen nokta dört, Güney Afrika'da yüzde yetmiş üç, Yunanistan'da ise yüzde seksen bir nokta beş oranında oy aldı. Kılıçdaroğlu'nun ilk tur seçimine göre buradaki oylarını bir miktar arttırması ise dikkatlerden kaçmadı. Yurt dışında kaçak yaşayan bazı terör örgütlerinin seçimle ilgili açıklamaları ise şu şekilde. Sait Sefa, Kılıçdaroğlu'nu Ümit Özdağ yönlendirenler hemen başlamışlar Kılıçdaroğlu başarısız demeye. Yarını bekleseydiniz bari. Meral Akşener'in altılı masada daha fazla oturacağını sanmıyorum. Bu iktidar kendini yenilemez, bunu herkes biliyor. Asıl sorun muhalefet kendini yenileyecek mi? FETÖ'cü Adem Yavuz Arslan, muhalefet sandık güvenliği ve veri verme konusunda yine sınıfta kaldı. Tuncay, Muharrem, Sinan plana sadık kaldınız derken Sevinç Özarslansa şu an aklımda yine cezaevindekileri, K H K'lılar ve haksız yere yatan tüm siyasi mensuplar var. Seçim sonucu ne olursa olsun ülkeyi koca bir hapishaneye çevirdiler. Türkiye yüzyılı falan hikaye ifadelerini kullandı.
Kıymetli dostlar, ilk haberimiz bu şekilde. Gördüğünüz gibi K H K'lılar ve FETÖ'cüler gayet bu vaziyete üzülmüş durumda. Yani aslında e, atılan okun yönüne baktığımız zaman okun tarafında K H K'lılar, FETÖ'cüler ve Kılıçdaroğlu vardı. Yine milletimiz tabii ki ferasetini kullandı ve bu seçimde de reisini yalnız bırakmadı. Gelelim diğer hadiseye. Altılı Masa'nın bakan olmaya bekleyen ağır topları Erdoğan'ın kazanmasıyla milletvekilliğinden de oldu. C H P'de Selin Sayek Böke, Muharrem Erkek, Engin Özkoç, Bülent Kuşoğlu, Ünal Çeviköz, İYİ Parti'de Bilge Yılmaz, Ahmet Kamil Erozan ve Deva Partisi'nden İbrahim Çanakçı bu isimlerin başında geliyor. Altılı Masa'nın ağır topları bakan olmayı beklerken milletvekilliğinden de oldu. Milletvekilliği listelerinde Altılı Masa'nın birçok kritik ismi listelerde de yer almadı ya da yer bulamadı. Özellikle ortak liste nedeniyle C H P'de kimisinin kontenjanı Deva, Gelecek, Saadet ve Demokrat Parti'ye giderken kimisi de bakanlık için aday dahi olmadı. Cumhurbaşkanlığı seçimlerinin ikinci turunun sonucunda da Erdoğan'ın sandıktan galip çıkmasıyla birlikte bakanlık planları beş yıl daha ertelenmiş oldu. C H P'de Selin Sayek Böke, Muharrem Erkek, Ahmet Akın, Engin Özkoç, Bülent Kuşoğlu, Ünal Çeviköz, İYİ Parti'de ise Bilge Yılmaz, Ayfer Yılmaz, Ahmet Kamil Erozan, Deva Partili İbrahim Çanakçı gibi isimler bunların başında geliyor. Söz konusu isimlerin yaklaşan yerel seçimlerde de aday olarak değerlendirebileceği iddia ediliyor. Kıymetli dostlar, genel bir değerlendirme yapacak olursak seçim bitti. İlk turda bitmişti ama ikinci turda resmen net olarak bitmiş bulunuyor. Şimdi bizim aslında düşünmemiz gereken nokta şu. Bugün bütün saldırılar, bütün hesaplar ve trollerin elinde, yani muhalefetin elindeki hesapların hepsinde her şeye zam geliyor. Her şey artık zamlanacak, şu olacak, bu olacak, bittik, battık, daha kötü olacağız, daha perişan olacağız. Yani akıllı ve mantıklı bir şekilde düşündüğümüz zaman, tek bir açıya odaklandığımız zaman ortada bir Kemal var, bir de reis var. Yani reis ve Kemal'i aynı kefeye koyup bu ekonomik sıkıntıları giderecek olan şahsın Kemal olduğuna inanmak kadar büyük bir garabet ve akıl tutulması ben hayatımda görmedim. Geçmiş, gelecek, her türlü kapasiteye bakalım. Kemal Bey insanlık olarak iyi bir insan olabilir ama yönetme yeteneği maalesef yok. O yüzden İçiniz rahat olsun. Türkiye yüzyılına giriş yapmış bulunmaktayız. Allah'ın izni ve inayetiyle bu yüzyıl Türkiye'nin yüzyılı olacak ve reisin yanında biz destek verdiğimiz sürece bu ekonomik sıkıntılar da gidecek. Bu çevremizde, Suriye'de, Akdeniz'de, Karadeniz'de, işte Ukrayna, Rusya cephesinde, Avrupa'da, Amerika'da bazı ipler artık bizim elimize geçmeye başlayacak inşallah. Siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? iki bin yirmi üç yılında bizleri neler bekliyor? Erdoğan'ın belki de son döneminde bizleri neler bekliyor? İyi veya kötü, eleştirel veya güzel yorumlarınızı lütfen esirgemeyiniz. Şimdiden yorum yapan elleriniz dert görmesin. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.